Merhabalar, üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Jüpiter'in ay düğümleriyle sert bir kontağı olacak. E, haftalık yorumlarda bundan bahsetmiştim. Ancak oldukça önemli bir etkileşim, çünkü hem Jüpiter henüz Balık burcuna geçiş yaptı biliyorsunuz, hem de ay düğümleri Ocak ayı itibariyle artık burç değiştirmeye hazırlanırken e, burada bir buçuk yıllık döngü içerisinde bize sanki son bir hatırlatma yapılacak. Gelişmemiz için, değişmemiz için e, henüz fırsatımız varken özellikle bu hafta itibariyle yeni gelişmelere açılmamız için Oğlak yeni ayı ile beraber sürpriz gelişmeler tetiklenirken, enerjiler bir taraftan tabii ki bizi zorlarken Jüpiter'in ay düğümleriyle e, sert kontağı e, özellikle e, bizi etkiliyor olacak. Bilhassa burada Balık burcunun bir derecesi, Yay burcunun bir derecesi ve İkizler burcunun bir derecesi, aynı zamanda Başak burcunun bir derecesi. Yani değişken burçların ilk derecelerinde gezegen dizilimleri olanlar e, bu kontaktan doğrudan tesir alacak kişilerdir. Şimdi biliyorsunuz e, Ocak ortası itibariyle artık kuzey ve güney ay düğümleri Akrep ve Boğa hattına yerleşecek. E, ve Jüpiter de e, ay sonu itibariyle, Aralık ayı sonu itibariyle artık Balık burcuna geçiş yaptı. Ve e, yılın ilk yarısı zaten Jüpiter'in Balık burcu transit etkisine geçiyor olacak. Şimdi Jüpiter ve ay düğümleri arasında bu sert kontak oluştuğu zaman e, nasıl etkiler açığa çıkabilir? Biz hangi yönde tesir alabiliriz? Buna bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak destek olursanız ve aşağıdaki bildirimlere tıklarsanız çok sevinirim. Hem de yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden abone olan, yorum yapan, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, Jüpiter bizim inançlarımız, yaşam felsefemiz, e, hedeflerimiz, hedeflerimize doğru izlediğimiz yol, usul, erkandır aslında. E, özellikle hayat felsefemiz, hangi felsefe üzerinden ilerleyeceğimiz, hayata karşı bakış açımız, duruşumuz e, hep Jüpiter ve dokuzuncu ev konularıyla ilintilidir. Ve büyümek, genişlemek, çoğalmak, e, bollaşmakla alakalı bir gezegendir biliyorsunuz. Özellikle e, Jüpiter'in bu ay düğümleriyle temasında kadersel olarak büyümek, genişlemek ve bir takım fırsatlar yakalamak adına e, karşımıza olanaklar çıkacağını görüyoruz. Ancak bu olanaklar bizi değişime zorlayacak e, kare açılarda e, biraz olaylar bizim elimizde değildir arkadaşlar. Mecbur kalırız bir takım şeylere, değişimlere, direnç gösterdiğimiz e, alanlardaki e, gündemlerle alakalı adım atmaya mecbur kalacağız. E, burada özellikle Jüpiter hak, hukuk, adalet, e, yargıçlar, hakimler, hukuk insanları, avukatlarla alakalı konuları tetikleyebilir. Kanunlar ile ve e, bu noktada yeni kanun tasarıları gündeme gelebilir. Özellikle e, bu bağlamda baktığımızda Boğa Akrep aksına hemen geçmeden önce ekonomik anlamda bir takım e, tasarılar ve kanunlar gündeme gelebilir bu açıyla beraber.
Bunun yanı sıra baktığımızda e, din adamları, dini konular, inançlar gündeme gelebilir. İnançlarımızdan sınanabiliriz. Değer yargılarımızdan sınanabiliriz. E, yurt dışı ile alakalı meseleler, seyahatlerle alakalı gündemler, e, giriş çıkışlarla alakalı konular gündeme gelebilir. Özellikle yurt dışı meseleler ve uluslararası gündemlerde bilhassa ülkelerin giriş ve çıkışlarıyla alakalı e, konular tetiklenebilir gözüküyor. Burada aynı zamanda adalet, hak, hukuk, e, etik anlayışımız yine gündeme gelecektir. Ee, özellikle tabii ay düğümlerinin karmik etkisini düşünecek olursak, özellikle bir buçuk yıl boyunca, geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca haksızlığa uğradıysak, hakkımız yendiyse, e, karma yaratıldıysa bunların artık mükafatını almaya başlayacağız ve bunu artık gözümüzle görmeye başlayacağız. Yani ilahi adalet mekanizmasının nasıl çalıştığını, e, geri geldiğinde de hatta çok sert bir şekilde çalıştığını gözlerimizle göreceğiz arkadaşlar. Burada e, özellikle yeni tarz insanlarla tanışmak, yeni bakış açılarına yelken açmak, belki seyahat etme isteğinin artması, özellikle yabancı insanlar, hukukçular, bunun yanı sıra farklı görüş ve anlayıştaki insanlar ile diyaloglar gündemde olabilir. Ve sanki bir arayış içerisinde olacağız ve artık hayatımızda bir takım şeylerin temelden değişmesi gerektiği gerçeğiyle yüzleşeceğiz gibi gözüküyor. Bu kare görünümle beraber kendi benlik duygumuz ve kadersel yolculuğumuz arasında bir çelişki, bir savaş, bir çatışma hissedebiliriz. Ee, burada özellikle Jüpiter bize oyunun kurallarının biraz daha sert, büyük ve risk alarak oynanması gerektiğini hatırlatacak. Yani küçük adımlarla, güvercin adımlarla ilerlemek artık bize fayda sağlamayacak gözüküyor. Kendimize başarı, gelişim ve değişim adına bir takım kapılar açmalıyız. Eğer bizler bu kapıyı açamazsak bu alanda ciddi zorlanmalar yaşayacağız gibi gözüküyor. Biraz risk alarak, biraz kendimize güvenerek, ilahi olana teslim olarak atılması gereken o büyük adımları atmamız gerekebilir. Burada aslında bir takım şanslar karşımıza çıkıyor. Ancak biz bu fırsatları gözden kaçırabiliriz. Fazla egoya veya fazla iyimserliğe, belki de tembelliğe düşerek bu alandaki şanslı, fırsatlı etkileri elimizden kaçırma ihtimalimizin olduğunu ve bunun artık köprüden sonraki son çıkış olduğunu, köprüden önceki son çıkış olduğunu gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz artık ay düğümleri burç değiştirecek. Yani bir buçuk yılın meyvesini almak adına belki de son şansımız. Bu hafta itibariyle karşımıza çıkan durumlar bizim rahatımızı bozacak olsa da bizi harekete geçirmek için, aslında kendi e, kutsal yolculuğumuzda ilerlememiz için bir fırsat. Bu gözle değerlendirirsek belki de risk almaktan korkmayacağız arkadaşlar. Burada yeni sorumluluklar, e, yeni başlangıçlar adına e, hayat felsefemizde, vizyonumuzda, hedeflerimizde ve ilerlememiz gereken yolda belki etik ve ahlaki değerlerimize bir takım değişimlere gitmemiz, kendi alanımızda bazı inisiyatifler kullanmamız gerekiyor olabilir. Özellikle gerçekten çok bilge insanlar, bilge kişiler ile karşılaşma ihtimalimiz var. Onların bize açacağı yeni ufuklar, yeni kapılar, manevi yollardan ilerlemek bizim faydamıza olacaktır. Bilgi alışverişinin çok önemli olacağı, çok mistik, çok spiritüel konular ile karşılaşacağımız, belki bu tarz mesajlar alacağımız, belki bu tarz diyaloglar içerisinde bulunacağımız, okuduğumuz bir kitap, izlediğimiz bir video ile dahi olabilir. Bir şekilde sanki evren bize mesaj vermeye çalışıyor ve bunu biz görmezden gelirsek bu alanda zaten bir takım zorlanmalar yaşayacağız ve bir şekilde zaten Kuzey Ay düğümünün olduğu noktaya doğru sistem bizi zorlayacak. Ya isteyerek bu sisteme dahil olacağız ya da ciddi anlamda zorluklar yaşayacağız. Özellikle rahatımız ve egomuza ters düşecek zorluklar içerisinde kalabiliriz. Burada özellikle nüfus elde etmek, varlık elde etmek, bilgelik elde etmek adına bazen belki de dünyevi zevklere çok fazla takılabiliriz. Yani Jüpiter bilgelik demektir. Jüpiter bolluk demektir ancak daha çok manevi bollukla ilişkilidir. Bu süreçte biz dünyevi hayatın bolluğu, bereketi ve şaşası içerisinde kendimizi kaybederken belki de başarılı olacağımız, belki de gerçekten derinlik elde edeceğimiz alanlardaki şanslarımızı ve fırsatlarımızı da kaybetmeye açık olabiliriz. O yüzden daha temkinli olmamız gerekiyor. Evet, güvenli olduğuna inandığımız konfor bölgemizden, konfor alanımızdan çıkmak istemiyoruz. Jüpiter bu alanda tembellik de getiriyor arkadaşlar bize. Ancak bir buçuk yıldır yaşamış olduğumuz sınavlar, imtihanlar, özellikle haritamızda ikizler ve yay aksına bulunmuş olduğu alanlarda biz bu sınavları neden yaşadık? Biz bu kadersel döngülerden neden geçtik? Neden istediğimiz şekilde e, sistem bize mesaj vermedi? Hangi alana yöneldik? E, hangi konular kontrolden çıktı? Bunların bize en sonunda, günün sonunda vermeye çalıştığı mesaj neydi? Bunu gözden kaçırmış olabiliriz. Burada biraz e, mesajları doğru anlamak ve üzerine belki de vakit ayırıp oturup düşünmek gerekiyor olacak arkadaşlar.
Evet, Jüpiter ve ay düğümleri arasında oluşacak tek kare görünüme dair anlatmak istediklerim bunlar. Tek kare görünümlerde zorlanmalar olursa da burada Jüpiter'in apex noktası olduğunu unutmamakta fayda var. Her zaman içimizdeki bilgeliğe, kutsallığa ve maneviyata güvenmemiz ve onu baz almamız icap edecek. Onun gerçekten rehberliğinde ilerleyecek olursak herhangi bir sorun yaşamadan zaten sistemin içerisinden çıkıyor olacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, yorumlarınızı paylaşır, videoyu beğenir, abone olursanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz sevgiler.